Şu anda bulunduğumuz Viyana Merkez Mezarlığı'nda Galiçya'da çarpışırken yaralanan ve buraya tedavi için getirilen ancak Viyana'da Hakk'ın rahmetine kavuşan yüz otuz bir şehidimizin kabirleri mevcuttur. Bugün onları ziyaret etmek üzere Viyana Merkez Mezarlığı'nda bir araya geldik. Şehitlerimize borcumuzu hiçbir zaman ödeyemeyiz. Ancak bu anlamlı günde onları ziyaret ederek ruhlarına dua etmek, kendimiz ve gelecek nesillerimiz adına sonsuz şükranlarımızı sunmak istiyoruz.
بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. بل أحياء ولكن لا تشعرون.
Ya Rabbi, Şehitler Günü vesilesiyle şu anda kabirleri başında bulunduğumuz şehitlerimizin ruhuna bağışlıyoruz. Cümlesinin ruhunu haberdar eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, birlik ve beraberliğimize, istiklal ve istikbalimize göz dikenlere fırsat verme.
Bizim olmamız güzel bir şey değil. Ben ne yapayım karar veremedim. Bir, bir bakayım hani destekleyeyim mi diye karar veremedim. Hoca
Kur'an-ı Kerim tilaveti. on sekiz Mart Şehitleri Anma Günü münasebetiyle Milli Savunma Bakanlığı tarafından hazırlanan videonun izlenmesi.
بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين.
Bu tarihimizde ülkemizin karşı karşıya kaldığı en büyük felaketti. Depremde kardeşlerimizi, akrabalarımızı, yakınlarımızı, insanlarımızı yitirdik maalesef. Hepimizin yüreği yanıyor. Yaşamını kaybeden insanlarımız için Allah'tan rahmet, yakınları başta olmak üzere hepimize, tüm milletimize başsağlığı diliyorum.
El Fatiha.